Oturumda hanımefendileri dinleyince kadınların ne kadar daha önemli işler yaptığını anladık. Ama Sabiha Gökçenleri, Kara Fatmaları, Nene Hatunlar geçmişimizde çok büyük görevler yaptılar. Kara Fatma 3 yıl boyunca 300 kişilik bir müfrezeyi 3 yıl boyunca yönetti Kurtuluş Savaşı'nda. Her zaman tarihte, yani devletin kuruluşundan bugüne kadar Türk kadını devletin asli vazgeçilmez ana unsurlarıdır. Zaten bu toplumu, bu aileyi bir araya tutan kadınlarımız. Onların hakikaten cefakar, azimkar, üretim endeksli ve birleştirici unsurları bizi bir arada tutan çok önemli değerler. Bu nedenle tabii hep şu, artık bazı şeyleri geçmeliyiz. Kadınlara işte yeterince yer verilmiyor gibi söylemleri bırakmalıyız. Artık öyle görevler ifa ediyorlar ki tamamen şu an erkek ve kadın eşitliğinden, tabii cinsiyet özelliklerini bir kenara bırakarak bugün o seviyeye gelmiş durumdayız. Bugünkü esasında konumuza geçeceğiz mi bilmiyorum.
Buyurun, buyurun efendim. Çok az zamanımız var bu arada, hızlı hızlı geçersek.
Ben Nihat Şen efendim. Tamam.
Evet.
Ben Nihat Şen efendim. Kentsel dönüşüm uzmanıyım. Doktoram kentsel dönüşüm üzerine. Türkiye'de tabii özellikle elektriğin ve elektroniğin biraz öneminden sizlere bahsetmek isterim. Tabii inşaat sektörü deyince sadece betonarme bir yapı binalarından ibaret değil. Elektrik ve elektronik malzemeleri de sistemler binaların bugün konforlu hale gelmesinde vazgeçilmez ana unsurlarından biri haline gelmiştir. İşte binalarda elektrik tesisatının olması olmazsa olmazlardan biridir. İşte elektrik dağıtım panolarından tutun, anahtarlarına, aydınlatmalarına varıncaya kadar. Zayıf akım sistemlerinin modern binalarda bugün vazgeçilmez bir unsur haline geldiğini görüyoruz. Keza aynı şekilde otomasyon sistemleri de bugün birçok marka değeri yüksek binalarda ve özellikle de hanımefendilerin dikkat çektiği bu sera gazı, karbon gazı salınımı azaltımında çok büyük önem kazanıyor. Akıllı bina sistemleri artık vazgeçilmez bir hale geldi. Çünkü enerjinin ne kadar önemli olduğunu hep beraber yaşıyoruz. İşte binaların aydınlatılmasından, havalandırmasına, ısıtma, soğutmasına varıncaya kadar, hatta kapıların açılmasına varıncaya kadar otomasyonlar bugün çok önemli bir hale geldi. Enerji verimliliği gene keza aynı binalarda enerji verimliliğini ön plana alan elektronik ve elektrik malzemeleri büyük önem kazanıyor.
Tabii bu inşaatlar yapılırken aynı zamanda bizim enerjiye ve elektriğe ihtiyacımız var. Neden? İşte kule vinçlerin kullanılmasından tutun, şantiye güvenliğine varıncaya kadar ve inşaatın süresine varıncaya kadar çok etkileyen ana unsurlar. Hele Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde olduğuna göre Türkiye afet yönetim sistemlerinde elektronik ve elektroniğin ne kadar önemli olduğunu hep beraber görüyoruz. Sonuç olarak tabii elektrik ve elektronik inşaat sektöründe artık tamamlayıcı değil, olmazsa olmaz ana unsurlar haline gelmiştir. Bir yapının kullanılabilirliği, güvenliği, konforu, enerjisi, verimliliği ve akıllı yönetim sistemi sayesinde temel faaliyetler haline gelmiştir. Şimdi enerji verimliliği, kendi enerjisini üreten akıllı bina otomasyonları gibi projelerin bünyesinde olan bu birlikteliklere hem binanın kurumsallığı açısından, satışı açısından ve kullanımı açısından da çok büyük bir hale geldi. Yani artık elektrik deyince işte kablo üretimi sadece sanayide değil, konut binalarında da, otoparklardan tünellere varıncaya kadar her yerde kullanılan bir malzeme haline geldi. Hele Türkiye'de yaklaşık 250 iş kalemin üstünde etki eden bir inşaat sektöründen bahsediyoruz. Önümüzdeki günlerde özellikle elektroniğin ve yazılımın özellikle inşaat sektöründe çok daha farklı bir noktalara gelebileceğini söyleyebilirim.
Çok teşekkürler Nihat Bey. Nihat Bey bu söylediklerini Ordu'da uyguluyor da.
Evet.
Bilgileri toplantının arkasından alabilirsiniz kendisinden özel olarak. Gerçekten yani anlattıklarını uygulayan bir uygulamacı, aynı zamanda bir bilim insanı, o tarafı da var. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Kentsel dönüşüm için söylediklerinizi de ayrıca kutluyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Erdal Bey buyurun.
Merhabalar, ben Erdal Açıkgül. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. Kendimi iklim aktivisti olarak tanımlıyorum. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden 2012 yılında mezun oldum. Daha sonrasında hep inşaat sektöründe elektrik elektronik üzerine çalıştım. Şu anda yeşil bina danışmanlığı yapıyorum. Kadıköy'ün, Ataşehir'in, İstanbul'un yerel sertifikamızca tanınan ilk yeşil binalarını yapıyorum. Burada aslında yenilenebilir enerjiye özellikle parmak basmak istiyorum. Yenilenebilir enerji ne diye baktığımızda aslında şu an en verimli yenilenebilir enerjisi güneş enerjisinden elektrik üretmek. Ve bu elektriği biz nasıl kullanacağız binalarda? Tabii ki elektrifikasyon sistemiyle kullanabiliriz. Bunların temelinde hep elektrik sistemleri var. Isı pompası ile birlikte o binanın ısınmasını, soğumasını yapabiliriz. Bu sayede yaptığımız bina aslında net sıfır binaya denk gelebilir. Net sıfır binadan kastımız ne peki? Net sıfır bina enerjisini kendi üretip kendi kullanan binaya bizler net sıfır bina diyoruz. Bunun da yapımı aslında az önce söylediğim gibi yenilenebilir enerjiden geçiyor. Binalarda ısı pompasından geçiyor. Daire içlerinde keza bu akıllı ev sistemleriyle birlikte kullanıcı davranışlarına göre binayı optimize edip bir yapay zeka modellemesiyle birlikte o dairenin içerisinde daha az enerji kullanımını sağlayabiliriz. Elektrik altyapısı sayesinde, otomasyonlar sayesinde. Bunlar aslında günümüzün teknolojileri ama şu anda daha buna çok alışmış bir sektörümüz yok. Yavaş yavaş buna geçiyoruz. Bakanlık binalarda enerji performansını arttırma amacıyla yenilenebilir enerji miktarını %10'a çıkarttı. 2000 metrekarenin üzerindeki tüm yapılarda %10 yenilenebilir enerji kullanmak zorunda. Genelde bu çözümleri de ısı pompası ve güneş paneliyle, fotovoltaik panelle yapıyoruz ve bu neredeyse sıfır enerjili bina tanımı bugün böyle. Bundan belki 5 yıl sonra yenilenebilir enerji ihtiyacı toplamda binanın %50'sinden karşılanacak. Burada da elektrik altyapısı gerçekten çok büyük önem taşıyor. Isı pompaları çok büyük önem taşıyor ve akıllı ev sistemleri o binada, o daire içerisinde gerçekten kullanıcı profiline ve davranışına göre bir optimizasyonla birlikte kullanılan enerji miktarını çok daha aza çekebilir diye inanıyorum.
Çok
Yani şu aslında söyleyeceklerim bu kadar.
evet, çok çok teşekkürler. Özellikle yeşil binalar konusunda yaptığınız çalışmaların önümüzdeki dönemde de sektöre damga vuracak, özellikle iklim değişikliğinin ile ilgili zirvenin Türkiye'de yapılacak olması bu konuya daha çok dikkat çekecektir.
Tabii.
Mustafa Bey de zaten yeşil binalarla ilgili sürekli açıklama yapıyor. Biz bunu uyguluyoruz diye. Buyurun, söz sizin Mustafa Bey.
Evet, merhabalar. Mustafa Ekiz ben. Ekizoğlu Yapı Yönetim Kurulu Başkanıyım. Özellikle İstanbul'un Anadolu yakasında, Kadıköy bölgesinde lüks kentsel dönüşüm projeleri geliştiriyoruz. Ben teknik detaylardan, teknik verilerden ziyade size şunu söylemek isterim. Müteahhitleri kaçarken değil, iş yaparken yakalamak lazım. Yani güven tam, kontrol esas modeline baz alırsak canımız yanmaz. Canlarımız yanmadan da bu otellerde, hastanelerde görüyorsunuz çıkan yangınlarda bilgi yetersizliği, teknik ve kalifiye eleman yetersizliğinin önemi ne yeteri kadar vurgu yapılmıyor.
Ben 76 doğumluyum. Bizim dönemimizde teknik okullara, belki Nihat Bey'in döneminde daha fazlaydı. Daha fazla önem veriliyordu. Şimdi herkes mühendis olayım, mimar olayım ya da yüksekokul mezunu alayım ama tabii biz inşaatlarda üretim yaparken kalifiye eleman yetiştirme, kalifiye eleman çalıştırmakta zorlanıyoruz. Dolayısıyla ne üretirsek üretelim, robotlar, teknolojiler yanmaz kabloda üretse, ne yani son teknoloji ürünler de üretmiş olsak sonuçta bunları robotlar değil, biz sahada kalifiye yetişmiş elemanlarla uygulamak zorundayız. Dolayısıyla bunları uygularken tabii ISO'lu, TS'li, işte ne bileyim her türlü belgelere, haiz belgeler üretilmiş ürünleri doğru elemanlarla uygulayamazsak maalesef sonuç alamayız. İşte bu çıkan otellerde yangınlar, ondan sonra işte teknik ekip atayalım, işte savcılar gelsin, onlar gelsin, bunlar gelsinden ziyade teknik okullara, meslek okullarına yeteri kadar önem verilirse hep birlikte ülke olarak hem daha kalkınmış oluruz, hem daha başarılı oluruz. Ben Kadıköy'ün maalesef çok geç kalınmış ilk yeşil binasını projelendirmek, yani başladık şu anda, temelini attık. Erdal Beylerin firması da sertifikasyonunu yapacak kısmet olursa. Çok geç kalınmış bir şey ama abi bunu yapalım, geliştirelim, işte bir sürü proje yapıyorsun. Daha sonraki projelerle de uygulayalım. Uygular mıyım? Maalesef bürokrasi önümüzü tıkıyor. Dolayısıyla zaman bizim için kıymetli ve önemli. Yapmak için değil, biz yapmamak için gayret ediyoruz maalesef. Bir şekilde destek görmüyoruz. Destek görmediğimiz gibi de zamansal destek bizim önümüzü tıkıyor. Yani benim 3 aylık projem 4 ayda, 2 aylık projem 4 ayda çıkıyorsa onun için benim şevkimi kırıyor, yapma isteğimi maalesef geri adım attırıyor. En büyük neden bu. Para beklemiyoruz. Destek sadece zaman hepimiz için kıymetli bir üretemediğimiz, dünyadaki şey, tek üretemediğimiz şey zaman. Geri alınamayan zaman. Zaman kıymetli bizim için. Dolayısıyla bürokrasiden gerek bakanlık nezdinde gerek belediyeler nezdinde bunların daha fazla yapılması lazım. Bunlar yapılırsa hepimizin önü açılır. Hepimiz için tabii mimariyle, projenin işte uygulamasıyla yapılması lazım falan falan. Bunlar zaten olmazsa olmazlar olmalı ama asıl sorun kafaların değişmesi lazım. Zihniyetin bakış açısının değişmesi lazım. Bunlar olmadan hiçbir yere, yani ben sahada gördüğümü size aktarıyorum. Hiçbir yere varamayız. Ne kadar ne üretirsek üretelim, sonuçta insan olmadan olmaz. Bunlarla beraber yaşamalıyız. Bu süreçleri de bürokrasiden destek bekliyoruz. Yanlış mı Erdal Bey?
Doğru, %100 haklısınız.
Abi nasıl yapalım diyorsun. İşte bunu her kapıyı çalarak, aşındırarak Üstadlarımızın vesilesiyle, Celal abinin desteğiyle bunu söylememiz gereken yere daha fazla halkı bilinçlendirerek, yani biz medyayı partneri olarak görüyoruz, işbirliği ortak olarak görüyoruz ki daha katma değerli şeyler üretelim, daha iyi şeyler yapalım. Çünkü öncelikle her şeyin özünde her şey insan için. İnsan içinse her türlü konfor, kalite insana hak ediyor. Dolayısıyla Avrupa yapıyor, ben Avrupa'ya gittim, Almanya'ya gidiyorum, hepimiz zaman zaman yurt dışına çıkıyoruz. Kaldırımlar 7 santim. Her yerde mi 7 santim olur? Yani biz bunları görmemiz lazım, bunları uygulamamız lazım, bunları sahaya aktarmamız lazım. Bunun için tek başına değil, el birliğiyle vatandaş, müteahhit, mimar, bürokrasi, bakanlık, belediyeler işbirliğiyle iş yaparsak ülke kalkınır, hep beraber birlikte kalkınırız. Söyleyeceklerim kısaca bunlar.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Evet, yani Mustafa Bey özellikle Kadıköy, İstanbul'un Kadıköy bölgesinde biraz önce bahsettiği kriterlerde bina yapmaya çalışıyor, yani gayret ediyor. Hatta olmazsa olmaz diye nitelendirdiği kriterleri paylaştı. Ve bunu yaparken de Nihat Bey'in altını çizdiği gibi elektrik, elektronik sistemlerinin maksimum doğru kullanılmasına riayet edenlerden biri. Evet, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ben Nihat Bey.
Evet, Celal Bey, değerli katılımcılar, Zuhal Hanım da burada ilk oturumda kadınların ne kadar büyük görevleri ifa ettiğini hep beraber biliyoruz. Ayrıca Türkiye'nin lokomotif sektörü, inşaat sektörü. Ben aynı zamanda bir büyük şehrin, bir iştirak şirketinin yönetim kurulu başkanlığını da yapıyorum. Bu iştirak şirketi vasıtasıyla bir yerde bir araştırma okumuştum. Önümüzdeki günlerde onu uygulayacağız Zuhal Hanım. Sizin de çok bu ilginizi çekecektir diye tahmin ediyorum. Yapılan araştırmalarda inşaatlarda belli meslek gruplarında kadınların çok başarılı olduğu tespit edilmiş. Örneğin alçı işleri, boya işleri, seramik işleri, döşeme işleri gibi işlerde kadınlar çok başarılı olmuş. Biz önümüzdeki günlerde böyle bir iş garantili meslek eğitim sertifikası da vererek kadınlarımızı inşaat sektöründe çalışabilir hale gelmeyi hedefini koyduk. Şimdi teşekkür ederim. Onun haricinde önemli bir konudan bahsedeceğim. Şimdi elektrik ve elektronik.
Tam bu noktada bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Benim telefonumda bir not var. Hüsnü değiştirdi onu şimdi. Tek kadın müteahhit diye arkadaşımızın öyle şey yapmışım. Tek kadın müteahhit diye not almışım. Telefon numarasını yani Fihriste'de öyle kaydetmişim. Yani benim tanıdığım en azından tek kadın müteahhit.
Evet.
Yani o kadar az ki.
İnşallah önümüzdeki dönemde sizin de ifade ettiğiniz gibi aşağıdan yukarıya doğru sayıları artacaktır.
İnşallah.
Buyurun, sözünüzü kestim.
Şimdi tabii elektroniğin haricinde yazılımın da çok önemli olduğu bu yüzyılda her şeyin başı ekonomi ve finans. Bir işin ekonomisini ve finansını çözemediğiniz takdirde sürdürülebilir olması da çok zor. Bu nedenle mühendislik eğitimi almış arkadaşları bir hususta dikkate davet ediyorum. Her bir maliyeti yükselten ve azaltan etken proje tasarımıdır ve projenin ilk başlangıç anıdır. Eğer projede kablonun veya tavanın en ekonomik, en feasible yerden nasıl geçirebilir tasarlamazsanız o inşaatı ekonomik olarak çözmeniz de mümkün değil. Şimdi Celal Bey bahsetti, kendi memleketinde şu an Türkiye'de örnek olacak bir proje geliştiriyoruz. Biraz önce ifade ettiğim, ne iş yaparsanız yapın, ekonomisini ve finansını çözemediğiniz takdirde başarmanız mümkün değil. Tabii benim esas doktoram olan konuda kentsel dönüşüm üzerinde bir iş modeli geliştirdik. Kendini finanse eden kentsel dönüşüm. Yani bakanlıktan, merkezi hükümetten veya bir kamu kurumundan bir ekonomik beklenti içinde olmadan kendi değeri kendi içinden çıkan bir model hayata geçirdik. Bugün Türkiye'de 37 milyon yapı stoğumuz var. Bugün hala 6-6,5 milyonu maalesef güvenli değil. Bunu kısa sürede değişebilmesi bir genel müdürlüğün veya bir kentsel dönüşüm başkanlığının bünyesinde çözmek de mümkün değildi. Biz oturduk, ne yaparız bununla ilgili dedik. Dedik ki zaten Türkiye'nin değişik yerleri hep çarpık kentleşmeyle karşı karşıya. Biz burada bir değişik iş modeli, bir proje konsepti geliştirerek kendi maliyeti kendi içinden çıkan ve vatandaşı da borçlandırmadan, ondan bir ekonomik bedel talep etmeden ama çok kutsal bir verilen bir hak var. Mülkiyet hakkına da saygı duyan bir kentsel dönüşüm modellemesini sevgili Celal Bey'in memleketinde alan bazlı uyguladık, başarılı sonuçlar elde ettik ve hala devam ediyoruz. Yapılan bu kentsel dönüşüm çalışmalarının esasında bugünkü konuyla örtüşen tarafı şu. Kendi enerjisini üreten bina, sevgili arkadaşım söyledi, ısı pompasından GES'e varıncaya kadar. Gri su atık depolamadan tutun, yağmur hasat sistemine varıncaya kadar. Akıllı bina otomasyonlarına varıncaya kadar kendini yöneten bir, aynı zamanda bir proje konsepti geliştirdik. Yaptığımız hesaplara göre bir baktığımızda bu konsepti, maliyeti bizim inşaat maliyetini ve sürdürülebilirlikteki maliyeti de aşağıya çekti. Bunu gördük. Yani artık bundan sonraki binalar kendi enerjisini üretebilmeli. Bakın biz inşaatımızda şu an malzeme kullanırken hangi firma karbon gazı azaltımı malzemesi kullanıyorsa onu kullanıyoruz. Bakıyoruz, örneğin tuğla veya bir gaz beton gelecek. Fabrikanın karbon gazı salınımını azaltıcı işte belgesi, sertifikası varsa o malzemeyi tercih ediyoruz.
Erdal Bey de buna tam...
Ayrıca ne kadar enerji üretirseniz üretin, ürettiğiniz enerjiyi kontrol edebilmezseniz hiçbir manası yok. Yaptığımız işte yalıtım sistemleriyle akıllı bina ve zekalarla mekanı soğuturken veya ısıtırken ne kadar az enerji harcarız da yaparızı işte projelerimizde kurguluyoruz.
Evet.
Şimdi Mustafa Bey kentsel dönüşüm uygulamaları yapıyor Bağdat Caddesi'nde, Kadıköy'de. Artık bundan sonra geliştireceğimiz, özellikle elektronik ve elektronik malzemeler için de söylüyorum. Bu tip inşaat modellemelerimize mutlaka geçmemizde fayda vardır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Efendim bugün noktalıyoruz. Bu inşaat meselesini de konuşmuş olduk. Biraz önce Nihat Bey'in altını çizdiği biçim, yöntem Mustafa Bey tarafından da bir şekilde uygulanmaya çalışılıyor. Tabii Mustafa Bey'in günahları bırakmıyor onu. Çünkü oradaki maliyetler çok yüksek. İnşallah daha uygun maliyetli, daha farklı yerlerde herkesin enerjisini ürettiği ve kendi yağıyla kavrulan kent parçaları oluşturabilir. İnşallah ona kısmet olur.
Bir ufak ekleme yapabilir miyim müsaade eder?
Buyurun.
Bakın inşaattan da ziyade kentlere de buna dahil edebiliriz.
Buyurun.
Caddede veya sokakta giderken akıllı bina ve elektronik sistemler vasıtasıyla nerede otopark var dolaşmayacağız. Sabahki oturumda bir hanımefendi işte çok önemli bir startup yapmış ve başarılı sonuç elde etmiş. İşte trafikteki vakit geçirmenin veya araç motorunun az çalışmasını da dünyanın daha yaşanabilir hale gelmesinin önemli var. Kentlerin de artık elektronik ve elektrik malzemeleri kullanımda büyük bir pazar olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Nihat Bey, çok sağ olun. Mustafa Bey size de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Erdal Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim noktalıyoruz.